Ha, bu ses de ne? Ah, aa, neredeyim lan ben? Burası da nere? Aa, denizin ortasındayım arkadaşlar. Oha, denizin ortasında ne işim var? Köpek balıkları var bir de burada. Lan ne yapacağım ben şimdi? Of, burada bir ağaç var arkadaşlar. Ağaç var. Aa, uçak da var. Lan ben buraya nasıl geldim arkadaşlar? Köpeklerin tam ortasında, köpek balıklarının ya. Of. Oh. Ah, Recep de burada arkadaşlar. Recep de var. Vallahi Recep'i de buraya götürmüşler arkadaşlar. Kim getirdi bizi buraya ya? Neyse arkadaşlar, burada bir yol var, gidelim. Ah, yoldan geçemiyorum. Yoldan nasıl geçeceğim ya? Ha, shift'e basacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben buraya nasıl düştüm ya? Buraya nasıl düştüm acaba? Kim getirdi? Recep mi getirdi beni acaba ya? Neyse şimdi soracağım, Recep'e soracağım bakalım. Recep mi getirdi bizi buraya ya? Şurayı hızlıca geçmem lazım. Burası da galiba arkadaşlar tuzak ya. Köpek balığını baksanıza arkadaşlar köpek balıklarına. Harbiden oraya düşsem direkt ölürüm yani. Her neyse arkadaşlar. Hızlıca şuradan geçelim de bari Recep'i kurtarayım ya. Recep! Recep burada mısın? Oo, Recep de kötü arkadaşlar. Hapishaneye düşmüş ya Recep. Recep geldim.
Ya sen neredesin ya?
Sen neredesin asıl ya? Deli misin? Ben şimdi köpek balıklarının ortasına düşmüşüm. Şimdi bana niye azar işittiriyorsun ya?
Ya şimdi boşver onu, bizi kurtarman lazım.
Ya seni kurtaracağım, bekle ya. Şurada bir kazma var arkadaşlar. Kazmayı şöyle bir alayım. Şuradan bir kıralım arkadaşlar. Bakalım, tamam. Gel bakalım Recep ya. Of of, sen mi getirdin beni buraya?
Ya yok, ben seni niye getireyim ya, deli misin sen?
Ya bilmiyorum Recep, artık kafam karıştı ya. Acaba nasıl geldik biz buraya ya? Neyse, acaba kurtulmamız için şu uçak görmüştüm bir tane Recep. Oraya mı gitmemiz lazım acaba ya?
Hiçbir bilgim yok, beni kurtarman lazım dostum.
Tamam, ben de seni kurtarmak için geldim zaten ya Recep. Neyse hemen şunları bir kıralım da buradan kaçmamız lazım arkadaşlar ya. Allah Allah, nasıl geldik köpek balıklarının ortasında ya? Acaba en son evime su mu bastı benim, buraya öyle mi geldim ya? Neyse bir şey olmaz herhalde, kaçarız ya, kurtuluruz değil mi Recep?
Ya bilmiyorum şimdi ben, yani bana onu sormana gerek yok bence.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum Recep. Halledeceğiz Recep, bekle. Şimdi şunları bir alalım. Şuraya mı gitsek? Aa bak, şurayı görüyor musun Recep?
Evet görüyorum orayı.
Oraya gitsek aslında var ya, ağaç falan da var. Acaba orada bir şey mi var ya? Bakacağız arkadaşlar artık ya. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Hemen şunları bir kıralım arkadaşlar hızlıca da. Yani gitmemiz lazım. Kurtulacağız ya. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Bak abone olmak çok önemli bu arada. Sakın unutmayın arkadaşlar. Yeni bir kanal sonuçta bizde. Evet, şimdi şunları bir hızlıca kıralım. Tamam. 30 tane parmaklığımız oldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız bakalım?
Şöyle şöyle koyacağız, tamam mı? Oraya yol yapacağız. Çünkü bloğumuz yok. Hemen oraya bir gitmemiz lazım. Şöyle hızlı hızlı. Koy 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 koy. Heh, tamamdır. Şöyle lan dur. Heh. Bu biraz zor arkadaşlar. Koyulması da zor. Recep takip ediyor musun?
Ben şu an takip edemiyorum.
Tamam sen sonra takip et beni Recep ya. Neyse hemen hızlıca koy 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 koy. Tamam. Mükemmel oldu ya. Şöyle neredeydi yer? Oo, yer daha uzakta ya. Nasıl hızlı gideriz ya? Şöyle hızlıca koysam. Of of çok zor ya. Aha bloğumuz bitti ya. Blok da bitti Recep ya. Vallahi Recep de arkadaşlar hiç yardım etmiyor. İnsan bari blok kazar ya.
Ya ben ne yardım edeceğim? Sen getirdin beni buraya.
Vallahi ben seni getirmedim Recep. Bence sen beni getirdin, o yüzden yardım etmiyorsun.
Ya öyle olmadı bu arada.
Ya neyse Recep. O önemli değil. Şunları hemen kırmamız lazım arkadaşlar. Kır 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 kır. Ya kazmamız da kötü ya. Kazma güzel olsa hadi her neyse. Kazma kötü olduğu için güzel de kıramıyoruz arkadaşlar ya. Tamam. Evet. 7 tane yetmez. Yok 7 tane imkansız yetmez arkadaşlar. İmkansız yani. Şunları da hızlıca kıralım. Şöyle şöyle şöyle. Kırıl ya kırıl ya kırıl ya. Recep yardım etsene.
Ya ben sana niye yardım edeyim ya?
Vallahi bir insanlık yani. Arkadaşımsın ya o yüzden. Neyse ya etme. Sen bana hiçbir şey yapma tamam mı Recep?
Tamam ya, önemli değil, yapmayacağım. Tamam, istemiyorum yapmayı zaten. Oh, iyi oldu.
Tamam yapma Recep. Neyse. Recep'le hiç uğraşamam şu an. Hemen şunları kırdım arkadaşlar. Oo köpek balığına bak arkadaşlar ya. Çok kötü ya çok kötü ya. Tamam. Şöyle koyalım yavaştan. 1, 2, 3, 4. Bakalım kaç tane acaba? Kaç tane gitmemiz lazım? Şunları koy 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 koy. Hadi hadi hızlı hızlı. Bakalım. Ha geldik. Aa burada arkadaşlar. Oo güzel. Güzel. Bloklar lazım olur arkadaşlar. Hemen oraya bir yol yapmam lazım arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş. Pardon yavaş ya hızlı hızlı. Şöyle hop hop hop. Eskiden yapıyordum arkadaşlar. Güzel. Aa aa aa. Lan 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 lan. Lan kaç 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 kaç. Lan lan Recep Recep yardım et.
Ya ben sana nasıl yardım edeyim ya?
Oh oh tamam. Tamam son anda arkadaşlar, son anda kurtuldum ya. Recep git ya. Yolu kırıyorum gelme ya. Ağzı arkadaşlar köpek balıkları öldürüyordu. Of oh her tarafım ıslandı ya. Vallahi çok kötü bir deneyimdi arkadaşlar. Bir daha girmeyeceğim. Neyse dur. Şimdi çalışma masası yapalım arkadaşlar. Şuraya koy. Ondan sonra biraz da çubuk yapalım. Şimdi arkadaşlar kürek yapacağım ya. Kürek yapıp şu çimenleri kıracağım. Çimenler belki bir işe yarar arkadaşlar. Şöyle hızlı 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 hızlı. Tamam. Demir falan da yok ya. Aa, burada bir şey var arkadaşlar. Acaba oradaki ne? Şurada elma düşer mi acaba ya? Açlığımız gelirse patlamayalım. Aa, aa, aa. Lan oğlum çık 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 çık. Lan çık lan. Lan oğlum ya. Oğlum öleceğim şimdi ya. Ya burayı kim kazdı? Gerçi ben kazdım pardon. Tamam tamam. Oh ben kazdım ya Allah Allah. Benim de kafam karıştı. Neyse hemen şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Galiba Recep beni takip etmiyor.
Ya ben gelmeyeceğim, gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Tamam gelme. Gelirsen adam değilsin ya. Ben seni artık hiçbir yere çağırmayacağım. Tamam. Şimdi burada. Aa!
Balık kılıcı var arkadaşlar. Balık kılıcı. Çok güzel. Buna bir Recep'e vursam. Aa, Recep'e vurmayayım. Dur. Şu ne? Yengeç. O atladım bir tane. Kaç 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 kaç. Vallahi arkadaşlar hızlıca gelecek galiba bu köpek balıklar. Lan kaç hadi ya. Hah tamam. Oh, oh arkadaşlar şunlara bir baksanıza, ordu gibi ya, ordu gibi. Bildin yani ordu. Şimdi arkadaşlar o tarafa doğru gidelim hemen şöyle. Hop atladım bakalım. Burada sandıktan almıştık değil mi? Tamam. Kılıcımızı nasıl kullanacağız ya? Kılıcımızı kullanmak için arkadaşlar galiba köpek balığını buraya çağırmamız lazım. Köpek balığını çağıran bir kılıç mı acaba bu ya? Baksana balık var ya, belki balığa gelir. Gerçi köpek balığı bize bile gelmiyor. Balığa nasıl gelsin? Köpek balığına ne olmuş ya? Hepsi donmuş arkadaşlar köpek balıklarının. Neyse. Şimdi Recep... Aa, Recep'e vuramıyoruz. Recep bizim arkadaşımız o yüzden. Şimdi şöyle arkadaşlar koydum. Şöyle köpek balığının üstüne atlasam acaba ne olur ya? Bir dakika arkadaşlar deneyeceğim. Ölürsem de hop atladım. Oy bir tane vurdum. Git. Gelme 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 gelme. Lütfen gelme. Dur dur dur. Bekle bir tane daha vuracağım arkadaşlar. Dur ya dur dur dur. Arkadaş saldırmıyor mu bana ya? Vallahi saldırmıyor. Baksana saldırmıyor. <laughs> Arkadaşlar iyi iyi ya. Köpek balıkları saldırmıyor galiba. Çok iyi bu. Şimdi buradan bir kaçalım arkadaşlar. Şöyle bir atlayalım. Hop. Atladık mı? Atlayamadık ya. Atlayamadık ya. Hadi abi ya. Hadi abi ya. Heh. Tamam. Mükemmel bir derecede atladım. Şunun altını kazacağım arkadaşlar Recep'in.
Yani bak yapma, ben yerimden kıpırdayamıyorum ya. 4 saattir aynı hapishanedeyim yani, artık dondum bildiğin yani, soğuktan dondum ya.
Beni ilgilendirmez. Sen bana yardım etmediğin için.
Ya tamam tamam, kırma ya.
Tamam arkadaşlar. Sizce kırayım mı? Kırmayayım mı? Buna siz karar verin. Evet. Neyse şimdi biz acilen arkadaşlar o yere geri dönmemiz lazım. Şöyle oy arkadaşlar ya. Ben niye bu kadar noob oldum ya? Bir anda noobluk geldi bana. Vallahi her şeyde düşüyorum ya. Parkur yapsam galiba hep düşerim. <laughs> Allah Allah. Neyse. Şimdi şuraya atladım. Al ya artık düşme abi ya. Düşme abi ya. 3 saatte bir düş, 3 dakikada bir düşüyorum. Ya hatta 3 saniyede bir düşüyorum. Ne 3 dakikası 3 saat ya. Neyse. Şunları al bakalım. Şöyle hızlıca gidelim şöyle. Hadi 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 abi. Hadi abi hadi abi. Yaptık mı? Yaptık. Yolumuz hazır. Bu ne? Allah Allah bu ne ya? Buna basınca bir şey mi oluyor? Aa, TNT var içlerinde. Acaba düğme falan mı var bunun üstünde altında? Bakalım şöyle mi? Aa, düğme de var. Bassam mı düğmeye ya? Bassam mı düğmeye? Bastım abi. Bastım abi. Ne oldu? Ah, TNT attı. TNT. Oy, gördünüz mü arkadaşlar? Lan bu ne? Çok güzelmiş lan bu. Attım bir kere daha. Hadi tam şuraya git. Tam şuraya git. Ya sağlı gidiyor ya. Biraz da oraya gitmen lazım. Attım bir tane daha. Bakalım ne oldu şimdi. Hadi bakalım. At abi. At abi. Oy. Bakalım. Aha, gördünüz mü arkadaşlar? Köpek balıklarının tam üstüne gidiyor. Mükemmel ya. Mükemmel. Bir tane de tam şuraya gitmesi lazım arkadaşlar ya. Çok kötü gidiyor. Çok kötü gidiyor. Biraz daha bunu yani ileri doğru attırmamız lazım da otomatik ya bu. Şuraya şuraya tam şuraya. Ah, tam oraya attı. Oy, öldü arkadaşlar bir tane köpek balığı. Gördüm orada bir tanesi öldü. Mükemmel, ben bunu biraz kullanayım. Hatta şöyle şöyle yapsam acaba patlar mı ya? Makine patlamasın, biz de ölmeyelim arkadaşlar ya. Tamam. Hah. Gidiyor galiba full. Yok, burada patlıyor ya. Tam anlayamadım. Bir dakika. Şöyle attı. Attı ondan sonra. Ah tamam. Bakayım öldü mü?
Canı azdır bence o köpek balığının arkadaşlar. Ona biraz da oynamam lazım. Bunları yavaş yavaş temizlemek lazım ya. Yoksa biz buradan imkansız abi. İmkansız yani, kurtulamayız. Bildiğiniz kurtulamayız. Şöyle attım bir tane daha. Hop. Tamam. Tamam. Bu biraz zor arkadaşlar. Buradan gitmemiz lazım. Bu TNT makinesi biraz kullanılmıyor gibi. Çöp gibi bir şey ya. Neyse. Şimdi şuraya bir yol yapalım arkadaşlar. Acaba bu sandıkta ne var ya? Bu sandıktakini çok çok merak ediyorum. İnşallah güzel bir şey vardır. Umarım güzel bir şey vardır dedikten sonra şöyle bir bakalım. Aa, bu sandık boş. Bir dakika. Şu sandıkta bir şey var mıydı? Biz o sandığa baktık mı ya? Bir daha bakalım gene. Tamam. Bunu almıştık. Bunlar aynen aynen kılıç vardı. Bu sandık boş. Acaba fake bir sandık mı ya? Açıkçası merak etmiyor değilim arkadaşlar ya. Neyse gidelim. İnşallah bir şey yoktur chest'te ya. Ah, aa, gelmiş lan. Yaylı ok gelmiş. Çok güzel. Şöyle bir tane vursam. Dur. Gel bakayım. Köpek. Köpek balığı. Köpek balığı gel. Oo, köpek balığına işlemiyor galiba. Köpek balığına harbi işlemiyor. O bizi öldürür gibi arkadaşlar. Şöyle bir tane daha vurdum. Of, olmuyor, gitmiyor ya oklarım. Şöyle güzel atsam. Ha. Şöyle şöyle. Hadi abi, hadi abi. Aha, köpek balığı şöyle bir tane vurdum arkadaşlar. Vallahi oku kullanamıyorum ya. Yayı kullanamıyorum, pardon, ne oku. Şöyle attım. Tamam. Bir iki tane vurduk ya. Bunları yavaş yavaş böyle buradan kaçırmam lazım arkadaşlar. Çünkü bunlar beni öldürmesin. Öldürürse geri doğamam yani arkadaşlar ya. Vallahi geri doğamam. Kötü olur yani. Kaçamayız buradan. Tamam. Şimdi şuraya bir daha gidelim arkadaşlar. Bloğum az kaldı ya. Bloğu çarçöp etmemem lazım arkadaşlar. Bloğumuz azaldı, hatta bitti ya. Bloğumuz bitti. Acaba başka bloğumuz var mıydı bizim ya? Hatırlamıyorum tam. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Bakayım iyice sandıklara. Sandıklarda yoksa yüksek ihtimal. Aa, TNT. TNT ile yol yapabilirim arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi. Tamam. TNT'leri aldım arkadaşlar, tamam mı? Şöyle yol yapabiliyoruz zaten TNT'lerle. Şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar. Recep ne oldu Recep'e ya? Recep gitmiş arkadaşlar galiba, anlamadım Recep'i. Neyse şöyle hızlıca bir gidelim. Şöyle pat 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 pat. Tamam. Tamam abi. Ama bu da boş ya. Neyse arkadaşlar uçağa geldik ya. Vallahi uçağa geldik, şöyle uçağa geldik. Evet, uçağımıza yavaştan binip buradan kaçmanın vakti geldi diyorum. Lan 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 lan. Oh, lan çık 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 ya abi, çık artık ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna gelelim. Aa lan. Ha tamam. Oh, oh, son anda batmıştık arkadaşlar. Son anda kurtuldum ya. Burada videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağda ve solda çıkan videolarda tıklamayı unutmayın ve kanalıma da abone olmayı sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.